Hepinize merhaba.
Zor günleri unutma kızım. Kolay değil çocuk.
Unutulmuyor ki insan.
Küçüklüğü ayrı, büyüklüğü ayrı. Bak büyüyünce de aynı.
Nasıl rahatlıyor?
Her türlü çocuk fazladan
Annen dediğini yap. Sen evde çay demle.
Arkadaşlar merhaba arkadaşlar.
Evet. Meyve suyu içmeyin.
Efsane bir
Buna bakan
Çay may
biliyorum
o, buna bakan bu.
yapma.
kalmış.
Kızım bunlarla çay ne içilmez yani.
Arkadaşlar ama gördüğünüz gibi
İçmeyin, içmeyin.
Döküyorum.
Yapma, hiç yapma daha mantıklı.
dışarı var arkadaşlar.
Bu maalesef
Dışarı gece
Meyve suyu iç, ayran iç, limonata iç, ne bileyim.
gece gece arkadaşlar gördüğünüz gibi karanlık.
Başka şeyler iç. Sıcak hiçbir şey yapma.
Gördüğünüz gibi burada televizyonumuz var.
Bıcı bıcı.
Buradan gidiyoruz ama çok karanlık yere. Arkadaşlar sorun bu. Bunların lamba, bu elektrik kesildi, bizim bunu ışık baş fener içine mum yaptık.
Bir tane lamba öyle bir ben bakıcı Yani bakıcı olsa ne yapıyor ki Allah aşkına bakıcı
Ondan. Abi çok korkunç. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ışık dünyası var. Işık dünyası.
Kadına
bile işleri.
Bunlar karanlık yerler
2500
Annesi, annesi.
arkadaşlar.
evine senin
Geliyorum.
Bak.
ikinci bir kadına ihtiyacın var.
Aydınlatıyorum gördüğünüz gibi bu aydınlatabiliyor. Şey. Oğlum o mumlar biterse lan. Bittik biz, bittik oğlum. Arkadaşlar burada yemekler. Benim bir de kekim var, onu yemeyi unut. Onu yemezseniz Allah'ını.
Bakıcıya ihtiyaç.
Anne ben para mı diyorum, bakıcı mı diyorum, ne diyorum?
Mesela hayır hayır. Bakıcı, yardımcı ihtiyacın var.
Öyle.
Bakıcı da demeyelim.
Tamam da kim diyor da zaten
Ha.
Yani hayır hayır.
bakıcı almayan paramız olsun.
Hayır. Yani senin en çok ona ihtiyacın var.
E biliyorum da seni dinlememe gerek yok ki anne. O belli bir şey zaten. Ben anlaşmamı yapmışım yani.
Gizem ışığı. Çünkü gizemli bir
Belli bir
Ya dersin abla ne olursa olsun.
ışık. Güzel bir ışık.
Bakıcı olmadıktan sonra gelme.
Ne güzel bir ışık. Ne güzel bir ışık.
Sırf çerez mi var?
Sen onu buraya al en iyisi.
Ah, 2 dakika oturmuyor bu da ya. 2 dakika.
Ha, tavana bak.
Bebek anlamaz abi kovuluyor ya.
Işık tavanı gerçekleşti.
Bence de. Ama o bebek şeyi izliyor zaten şu an.
Yavaş yavaş enerji doluyordu.
Bakıyor mu?
Değişik bir olay. Işık çok iyidir.
Artık onunla ilgilenme.
La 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 la.
Kaç iş yapıyor ben anlamıyorum. Parmak içeride, gözlere gidiyor,
İlla şunu aldıracağım. Önümü de görmek için.
Kekten sen de yeseydin ya kızım.
Anne içinde fındık var ve çikolata var. Çok iyi. Ah, tamam. Işık fenerimizi gösteriyor. <laughs> Kendimi görüyorum. Hayatım nerede? Dediğim istediğim. Ama işte buranın jeneratörünü takmış. Yasak bebek. Üstünde ha takmışlar jeneratörü. Jeneratör var. Burada jeneratör var. Onun kapağı. Silah burada gerçek. Ha buradaymış. Kendim yaptım arkadaşlar. Kendim çalıştım.
Tarafı ne?
Bu silah gerçekte var mı? Böyle bir silah.
Götür oğlum. Götür anneciğim onu.
Bu silah gerçekte var mı?
Evet, odana koy. Evet vardır.
Bilmiyorum, araştırma.
Mutlaka var ki yapmışlar. Olmayan bir şey yapmazlar. Ne oldu Ozan? Mutsuz musun?
Bir günlük video.
Bacağı sıkışmış.
Oy kurban olurum ben sana ya.
Oradaki videolarımı da izlemeyi unutmayınız.
Sen onu sevmiyorsun, ben biliyorum. Çıkarıyorum ben bunu evde.
Düştü. Telefon düştü arkadaşlar. Arada telefon bu.
Gel. Çıkaralım mı seni buradan?
Anna ala.
Hı?
Geride destek.
Rahat otur hadi. Hı, tamam hadi rahat otur. Çıkarma ayaklarını sen durmadan hareket halindesin.
Hmm. Var. Atilla kulağımızın zarı deliniyor.
Aldın, neden aldın?
Polis gelmesin diye.
Hadi izle.
Aa. Au. Sani. Zalim sani.
Özledim seni diyor.
Aşağıya bineceğim, eşeğime bineceğim.
Anne bu sefer o tablet götüreceğim, haberin olsun.
Eşeğime bineceğim ben.
Şey, unutturma yani.
Götür götür.
Eşeğime biniyorum.
Bir de baba o kitapları sende.
Ne o?
Geçen ayırdık ya götürmek için.
Götür çünkü. Bakarsın virüs çoğalır gelemezsin kızım.
Üç tane kitap vardı ya baba burada.
Neyin varsa götür.
Üç mü iki mi? Dört.
Üç var.
Geliyoruz. Geldim.
Dört taneydi, birini götürdüm.
Geldi bak.
Üç tane kaldı.
Yarın akşam gidiyor musun?
Yok yok.
Ne?
Sen hazırla.
Yok yok da yarın ben Zonguldağa geçeceğim ya. Sabahlardan iyi.
Ana arkadaşlar bu ne ya?
Cumartesi sabahleyin mi?
Cumartesi. Aynen.
6 dakika oldu arkadaşlar.
Salıya mı gelecek? Ha gelecek.
Akşam
İzleyin 6 dakika oldu.
ben hemen da kalacağım sabah.
Şimdi 6'nın 40'ındayız. 44 45'teyiz.